Merhaba değerli İlkeTv izleyenleri, ben Denizcan Abay. Saatlerimiz 13'te haber zamanına başladık. DİSK Araştırma Merkezi 2025 yılı Mart ayı ücret kayıpları izleme raporunu açıkladı. Rapora göre 2025 yılının ilk iki ayında enflasyonun emek gelirlerine faturası en az 101 milyar 198 milyon TL, asgari ücrette 2 ayda enflasyon karşısında 1640 TL eridi.
DİSK Araştırma Merkezi ücret kayıpları izleme raporunu açıkladı. Raporda ücret, maaş ve aylıklardaki enflasyon ve kesintiler nedeniyle yaşanan kayıpların boyutlarına yer verildi. 2025'in ilk iki ayında enflasyonun emek gelirlerine faturası en az 101 milyar 198 milyon lira oldu. Asgari ücret Ocak ve Şubat aylarında enflasyon karşısında 1640 lira eridi. Asgari ücretin Ocak ve Şubat aylarındaki kesinti ve enflasyon kaybı 5541 lira oldu. Asgari ücretin 1,5 katı düzeyindeki ücretin dörtte biri daha işçinin cebine girmeden vergi, kesinti ve enflasyona gitti. Asgari ücretin 3 katı ücreti olan bir çalışanın Ocak ve Şubat aylarında enflasyon kaybı 4399 lira olarak gerçekleşti. 2 aylık resmi enflasyonun işçi ücretlerinde yarattığı kayıp 55,8 milyar lira olarak hesaplandı. Memur maaşlarındaki kayıp 22,6 milyar lira, emekli aylıklarındaki kayıp ise 22,8 milyar lira oldu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın raporuna göre 2024 yılında aşırı yoksulluk sınırının altında yaşayan hane sayısı 3,6 milyona çıkarken sosyal yardım harcamaları bir önceki yıla kıyasla %61 arttı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2024 yılı faaliyet raporunu açıkladı. Raporda çarpıcı veriler yer aldı. Buna göre 2024 itibarıyla aşırı yoksulluk sınırının altında yaşayan hane sayısı 3,6 milyona çıktı. Sosyal yardım harcamalarında da keskin bir artış oldu. 2024 yılında sosyal yardımlara ayrılan bütçe 491,7 milyar TL'ye ulaştı. Bu miktar 2023 yılına kıyasla %61'lik bir artış anlamına geliyor. Elektrik tüketim desteği 4.087.785 hane. Şartlı eğitim yardımı 1.744.442 kişi. Gıda yardımları 4.262.105 kişi. Barınma yardımları 21.380 hane. Doğalgaz tüketim desteği 702.253 hane.
Sosyal yardım alan hane sayısı da giderek arttı. Elektrik, eğitim, gıda, barınma ve doğalgaz desteği alan hane ve kişi sayısı dikkat çekti. 2024 yılında en temel ihtiyaçları dahi karşılanamayan ve ailesinden alınma riski bulunan toplam 272.348 çocuğa da ulaşıldı.
Bankacılık sektöründe takipteki alacakların bir aylık artış oranı Ocak 2025'te geçen yılın aynı dönemine kıyasla sert bir yükseliş gösterdi. Sektör genelinde artış %7,3'e ulaştı.
Bankacılık sektöründe takipteki alacaklardaki artış hızı geçen yılın aynı dönemine kıyasla belirgin şekilde yükseldi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre Ocak 2025'te takipteki alacaklar kamu bankalarında %6,1 arttı. Yerli sermayeli bankalardaysa artış %8,5 oldu. Artış yabancı sermayeli bankalardaysa %7,3 seviyesine geldi. Geçen yılın aynı döneminde sektör genelinde bu oran %2,1 seviyesindeydi. BDDK'nın 21 Şubat 2025 tarihli haftalık verilerine göre tüketici kredileri de 2 trilyon 92 milyar TL'ye ulaştı. Bireysel kredi kartlarında borç 1 trilyon 875 milyar TL oldu. Yılbaşından bu yana 328 milyar 754 milyon TL'lik kredi borcu da yasal takibe alındı.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, İlke TV'de Kemal Avcı'nın konuydu, gündemi değerlendirdi.
Şimdi biz bu son süreçten bahsederken
İlke TV'de Kemal Avcı'nın sunduğu Ankara Zamanı özel yayınına katılan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Türkiye'nin Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla girdiği sürece dair soruları yanıtladı. Abdullah Öcalan'ın PKK'ye çağrısını ve mesajlarını değerlendiren Bakırhan, Öcalan'ın Bahçeli'nin daha aktif rol oynaması gerektiğini söylediğini belirtti. Silah bırakma çağrısının muhatabının Öcalan'ın kurduğu parti olduğunu belirten Bakırhan, Suriye'de farklı koşulların bulunduğunu ancak Türkiye'de ulaşılan bir çözümün Suriye'yi de olumlu etkileyeceğini vurguladı.
Ama genel anlamda şunu söyleyeyim. Yani burada bir demokratik çözüm Suriye'yi de etkiler. Suriye'deki işte bir çözümü de etkiler. Olumlu anlamda etkiler. Yani konuşmasının bütünlüğünde bu çağrı SDG'de yapıldı çıkarılmaz. Buradaki atılacak adımlar, işte buradaki demokratik zemin, burada sorunun nihayete, barışçıl bir şekilde nihayete ermesinin Suriye'yi de başka yerlerde etkileyebileceğini söyledi. Çağrının kendisine muhatap son derece açıktı. Biz orada 7 kişi vardık.
Muhatap Öcalan'ın kendi kurduğu partisineydi.
Suriye'de Kürtler de dahil farklı etnik ve dini kimliklerin güvenliğinin ve siyasi temsiliyetinin güvence altına alınmadığını hatırlatan Bakırhan, Suriye Demokratik Güçlerinin silah bırakmasının henüz erken olacağı yönünde görüş belirtti.
Suriye'de bir rejim değişikliği oldu. Mevcut rejimin demokratik olacağı garantisini Sayın hükümetin sözcüsü, Sayın hükümetin bürokratları sözünü verebilir mi? Suriye'deki yeni rejimin demokratik bir anayasa yapacağını, Kürtlerin statüsünü tanıyacağını sözünü kimse şimdilik verebilir mi? Henüz rejimin karakteri belli değil. Henüz orada işte Aleviler tehdit ediliyor, linç ediliyor, göçertilmeye çalışılıyor. Dürzüler ciddi bir tedirginlik altında. İşte her gün bombalar yağıyor Tişrin'de, işte oradaki çeşitli Kürt kentlerinde.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan, Türkiye'de demokratik bir anayasanın ihtiyacından dem vururken şu an için meselenin Kürt meselesinin çözümü olduğunu vurguladı.
Demokratik bir anayasa şimdi değil, yani çoktan ihtiyaç var. Darbe anayasaları yamandı, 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 darbeyi de aratan bir noktaya geldi. Artık onunla yürünmüyor. Herkes istediği gibi yorumlayabiliyor. Siirt'teki bir yargıç da Kars'taki aynı kararı vermiyor. Uluslararası hukuka uyulmuyor. Demokratik uzlaşmayla tabii ki bir anayasa olmalıdır. Ama şu anda gündemimiz demokratik bir anayasa değil. Bu meselenin bir biçimiyle bir hal yoluna girmesidir. Yoksa bir sivil, özgürlükçü, demokratik bir anayasa isteyen biziz. Bu konuda sanırım.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu usulsüz diploma soruşturması kapsamında Çağlayan Adliyesi'nde ifade verdi. İmamoğlu savcılık ifadesinde bugün burada ifade vermesi gerekenler hakkımdaki hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi.
Ekrem İmamoğlu saat 9'a gelirken adliyeye varmıştı. Burada hakkında şu anda yürütülmesi devam eden, yürütülmekte olan sahte diploma iddiasıyla açılan soruşturma kapsamında bugün savcılara ifade verdi ve kendisi bu kapıdan adliyeye girişini yaptıktan sonra yaklaşık bir saati biraz aşan bir ifade sürecinin ardından içeriden çıktı ve az önce ayrıldı buradan. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda savcılık ifadesi veren Ekrem İmamoğlu'na avukatları Nusret Yılmaz ve Mehmet Pehlivan eşlik etti. İfade verdikten sonra adliyeden ayrılan İmamoğlu ifadesinde bugün burada bir savunma yapmam bekleniyorsa bunu asla doğru bulmuyorum dedi. Diplomasının usulsüz olduğu suçlamasının hukuki temelden yoksun ve mesnetsiz olduğunu belirtti. Hakkında hazırlanan YÖK Denetleme Kurulu raporunun gerçeği yansıtmadığını belirten İmamoğlu, savcılıktan YÖK raporunda sorumluluğu bulunan kişiler hakkında gerekli yasal sürecin işletilmesini talep etti.
Güncel kanunların 35 yıl önceye işletilmeye çalışıldığını savcılık ifadesinde dile getiren İmamoğlu, bugün burada ifade vermesi gerekenler o raporu hazırlayanlardır. Avukatların bu konuda gerekli suç duyurularında bulunmuştur dedi. İmamoğlu'nun ifadeye geldiği Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Adliye çevresinde tomalar ve gözaltı araçları hazır tutulurken adliye önündeki yaya geçişlerine de kısıtlama getirildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu 7 cezaevindeki incelemelerin ardından rapor hazırladı. Tutuklular sağlığa erişim konusunda yaşadıkları sıkıntıları anlattı. Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu bünyesinde faaliyet gösteren Hükümlü ve Tutuklu Hakları İnceleme Alt Komisyonu Erzincan ve Erzurum'da bulunan toplam 7 cezaevinde incelemelerde bulundu. Komisyon yapılan incelemelerin ardından raporunu tamamladı. Hükümlü ve tutuklular genellikle sağlığa erişimde sorunlar yaşadığından şikayetçi oldu. Şikayetler hastane sevklerinde gecikme, tedavilerin yapılmaması, diş hekimine ulaşılamama olarak sıralandı. ABD Başkanı Donald Trump'la gerginlik yaşayan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski geri adım attı. Ukrayna'da barışın çok uzak olduğunu ifade etmesi üzerine Trump, Ukrayna'ya silah satışını durdurup mevcut silah sevkiyatını askıya almıştı. Bunun üzerine Zelenski, müzakere masasına en kısa sürede oturmaya hazırız açıklamasını yaptı.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'ya yeni silah satışlarını durdurması üzerine Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski geri adım attı. Daha önce Ukrayna'da barışın çok uzak olduğunu ifade eden Zelenski, ABD'nin resti üzerine Trump ile çalışmaya hazır olduğunu söyledi. Hiçbirimiz sonsuz bir savaş istemiyor. Ukrayna kalıcı barış için müzakere masasına en kısa sürede oturmaya hazır. Kimse barışı Ukraynalılardan fazla istemiyor. Kalıcı barış için ekibimle beraber Başkan Trump'ın güçlü liderliği altında çalışmaya hazırım. Trump ile Zelenski arasında Beyaz Saray'da yaşanan tartışma sonrasında Zelenski Ukrayna'da barışın çok uzak olduğunu açıklamış, bunun üzerine ABD Ukrayna'ya yeni silah satışlarını durdurup mevcut silah sevkiyatlarını askıya almıştı. Oval Ofis'te yaşanan tartışmaya değinen Zelenski bunu talihsizlik olarak niteledi. Cuma günü Beyaz Saray'da gerçekleşen görüşmemiz olması gerektiği gibi gitmedi. Bu hadisenin yaşanması üzücü. Artık işleri doğru yapmanın vaktidir. Gelecekteki işbirliğimizin ve iletişimimizin yapıcı olmasını dileriz. Ukrayna lideri, ABD Başkanı Trump'ın önerdiği değerli maden anlaşmasını imzalamaya hazır olduğunu ve bu anlaşmayı güvenlik açısından bir garanti olarak gördüklerini ifade etti.
ABD Başkanı Donald Trump kongrede ilk oturum konuşmasını yaptı. Trump konuşmasında gümrük vergileri, Ukrayna ve Grönland meselelerine değindi.
6 haftadır iktidarda olan ABD Başkanı Donald Trump, kongrede ilk ortak oturum konuşmasını yaptı. Sınır güvenliğinden ekonomiye, dış politikadan gümrük vergilerine kadar birçok konuda açıklamalarda bulunan Trump, Ukrayna meselesine de değindi.
States Congress, thank you very much.
Trump konuşmasında Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den aldığı mektubu paylaşarak Ukrayna'nın müzakerelere hazır olduğunu ve değerli maden anlaşmasını imzalamayı kabul ettiğini belirtti.
And to my fellow,
ABD Başkanı Zelenski'nin mektupta Rusya-Ukrayna savaşı artık sona ermeli dediğini de aktardı.
we want to cut taxes on domestic
Konuşmasına iktidara oturduğundan beri attığı adımlara değinen Trump, "Amerika geri döndü, Amerikan rüyası durdurulamaz ve ülkemiz büyük bir geri dönüşün eşiğinde" dedi.
but only car is made in America.
Ekonomiden sınır güvenliğine kadar birçok konuda adım attıklarını vurguladı. Tüm gelir vergilerinde kalıcı indirimler yapacaklarını ve sosyal güvenlik ödemelerinden vergi alınmayacağını duyuran Trump, 2 Nisan'dan itibaren karşılıklı gümrük vergilerinin yürürlüğe gireceğini belirtti.
Because deals are being made. That's a combination of the election win and tariffs. It's a beautiful word, isn't it? That, along with our other policies, non-monetary tariffs,
Trump daha önce yaptığı açıklamalara atıfta bulunarak Grönland'ı ABD'ye dahil etme planlarından da bahsetti. "Bu akşam Grönland halkına mesajım var.
sure their daughters not have died in vain.
Eğer isterseniz sizi ABD'ye bekliyoruz" diyen Trump, bölgenin ABD'nin ulusal güvenliği için stratejik önem taşıdığını savundu.
That's why the very first bill I signed
Trump, Panama Kanalı'nın kontrolünün tekrar ABD'ye geçmesi gerektiğini belirterek, "Panama Kanalı'nı biz inşa ettik ve geri alacağız" dedi.
immigration crackdown in American history, and we quickly achieved the lowest numbers of illegal border crossings ever recorded.
Ayrıca İsrail'deki demir kubbe savunma sistemine benzer bir füze savunma sistemi kuracaklarını ve Kongreden de bu projeyi finanse etmesini istediğini açıkladı.
Thank you.
Mısır'ın başkenti Kahire'de Arap Birliği zirvesi yapıldı. Filistin'in geleceğine ilişkin önemli kararlar alınan zirvede Gazze'nin yeniden inşası için 53 milyar dolarlık bir plan kabul edildi.
Seen since the Second World War.
İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları sonucu yerle bir olan bölgenin yeniden inşasına ABD Başkanı Donald Trump talip olmuştu. Trump, Gazze'yi yeniden inşa edeceğini ancak Filistinlilerin yeni inşa edilecek şehirde yaşayamayacağını belirtmişti.
الله الرحمن الرحيم.
Bunun üzerine Arap ülkeleri harekete geçti. Mısır'ın başkenti Kahire'de Arap Birliği zirvesi düzenlendi. Zirvede Gazze'nin geleceğine ilişkin birçok karar alınsa da en dikkat çeken başlık Arap ülkelerinin Gazze'nin yeniden inşası için ayırmaya karar verdiği 53 milyar dolarlık bütçe oldu.
Zirvenin açılışında konuşan Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi, Gazze'nin yeniden yapılandırılması sürecinde iki devletli çözüm için paralel bir plan oluşturulmalı. Bu plan, Filistin Devleti ve İsrail'in yan yana var olmasını öngören ve Arap dünyasında geniş kabul gören bir çözüm önerisi. Plan aynı zamanda Gazze'nin geçici olarak Filistin hükümeti bünyesinde bir Gazze Yönetim Komitesi tarafından yönetilmesini de öneriyor, dedi. Zirvede ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne uluslararası barış gücü çağrısı yapıldı. Filistin topraklarında özellikle Gazze ve Batı Şeria'da barış gücü konuşlandırılması önerisi sunuldu. Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Ebu Gayt zirvenin sonunda yaptığı açıklamada, Mısır planı artık bir Arap planı, plan ortak bir bölge planı haline geldi. Arap ülkeleri kesin olarak Filistinlilerin yerinden edilmesine karşı. Arap duruşu gönüllü ya da zorunlu her türlü yerinden edilmeyi reddetmektedir, dedi.
Stop to implement because the 42 days were finished.
Öte yandan İsrail Dışişleri Bakanlığı, Arap zirvesinde kabul edilen Gazze'nin yeniden inşa edilmesine ilişkin plana dair açıklama yaptı.
We are ready to continue to phase two. We will come with our positions, which are dangerous for Israel.
Açıklamada İsrail, zirvede kabul edilen plana karşı olduklarını belirterek, ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze planının teşvik edilmesi gerektiğine vurguda bulunuldu.
We had that experience with Lebanon. We had that experience with Gaza Strip. I think the best way to
ABD ve İsrail Hava Kuvvetleri Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İki ülke tarafından 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana ilk defa ortak tatbikat yapıldı.
Orta Doğu'da dengeler değişiyor, gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bölgede hava kuvvetleri ise stratejik öneme sahip. İsrail ve ABD Hava Kuvvetleri de Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İsrail Devlet Televizyon Kanalı Kan'ın haberine göre Hamas'ın 7 Ekim 2023 tarihindeki saldırısından beri ilk defa ABD ve İsrail Akdeniz'de ortak tatbikat düzenledi. Bu tatbikatın İran'a yönelik mesaj niteliği taşıdığı iddia edildi. İki devletin ortak askeri tatbikatında onlarca savaş uçağı, yakıt ikmal uçakları ve stratejik bombardıman uçaklarının katıldığı belirtilirken, tatbikatın ne zaman yapıldığına ilişkin ise bilgi verilmedi. ABD'den ise konuya ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı.
Refueling demonstration.
Çin Ulusal Halk Kongresi'ni topladı. Oturumda askeri savunma harcamalarının arttırılması dikkat çekiyor. Açıklanan plana göre Pekin askeri harcamalarında %7,5'luk bir artışa gidiyor. Bu oran 245 milyar dolara tekabül ediyor.
Çin'in en üst düzey yasama organı Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık genel kurul toplantısı düzenlendi. Başkent Pekin'de düzenlenen oturuma Çin Başbakanı Li Qiang'ın yanı sıra üst düzey katılım gerçekleşti. Li, Çin ekonomisinin 2025'te %5 civarında büyümesini hedeflediklerini bildirdi. Raporda enflasyon hedefini %2 olarak belirlediklerini aktaran Li, bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının da %4 olmasını öngördüklerini kaydetti. Li, işsizlik oranının ise %5,5 civarında tutarak kentlerde en az 12 milyon yeni istihdam yaratmayı amaçladıklarını ifade etti. Ayrıca Çin, 2025 yılında savunma harcamalarını %7,2 oranında arttıracağını açıkladı. Pekin ulusal güvenliği sıkı şekilde koruma hedefi doğrultusunda 245 milyar dolara tekabül eden 1,78 trilyon yuanlık savunma bütçesi önerdi. Uzmanlar söz konusu oranın ülkenin %5 olan ekonomik büyüme hedefinin üzerinde olduğuna dikkat çekiyor. Oturumda konuşan Ulusal Halk Kongresi Sözcüsü Lu Kingjian, barışın güçle korunduğunu ifade ederek hükümetin savunma stratejisini savundu. Çin'in askeri harcama artış kararı Batı'nın askeri harcamalarını arttırdığı bir dönemde geldi. ABD ve müttefiklerinin Hint-Pasifik bölgesinde askeri varlığını arttırdığına dikkat çeken siyasi analistler, bunun Pekin'i adım atmaya ittiğini ifade ediyor.
Amedspor sahasında ağırladığı Gençler Birliği ile 1-1 berabere kaldı. Hakem kararlarının tepkilere neden olduğu müsabakaya damgasını vuran Amedspor'un kadın taraftarları oldu. Tribünler 8 Mart Kadınlar Günü dolayısıyla mor renge boyandı.
TFF 1. Lig Kırmızı Grup'ta playoff mücadelesi veren Amedspor, sahasında Gençler Birliği'ni ağırladı. Hakem kararlarının Amedspor cephesinde tepkilere neden olduğu müsabakaya damga vuran kadınlar oldu. Amedspor'un kadın taraftarları 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla biletlerin ücretsiz yapıldığı maçta tribünleri mor renkli formalar giyerek doldurdu. Tribünlerin mor renge büründüğü karşılaşmada hazırlanan koreografi de beğeni topladı. Sahaya 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun yazılı pankartla çıkan Amedspor Gençler Birliği ile 1-1 berabere kaldı. Yeşil Kırmızılılar ikinci yarıdaki baskılı oyuna rağmen galibiyete ulaşamadı. Hakemin verdiği kararlar Amedspor cephesinde tepkilere neden oldu. Maç sonu açıklamalarda bulunan Amedspor Teknik Direktörü Servet Çetin, hakem kararlarına sert tepki gösterdi. Hakemlerin taraflı kararlar verdiğini söyleyen Çetin, çok kötü maç yönetiyorlar, ayrımcılık yapıyorlar, artık maçlarımızı yerli hakemler yönetmesin dedi.
Amed Spor Kulüp Başkanı Burç Baysal da Türkiye Futbol Federasyonu'na çağrıda bulundu.
Kartlarından tutun maç süresine kadar olan yönetiminde kesinlikle ve kesinlikle niyet olarak sorgulanması lazım. Federasyon yetkililerine de çok net olarak bu çağrıyı yaptık. Bu hakemin bugünkü maçını izlenip müsaade etmeyeceğiz. Yani bugün yapılan bu provokasyon asla ve asla Amed Spor camiası olarak karşılıksız kalmayacağını bu Merkez Hakem Kurulu'nun net olarak bilmesi lazım.
Haber zamanını noktalıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.